İsveç donanmasının ülke karasularında görüldüğü iddia edilen yabancı denizaltı avı devam ederken gizemli aracın fotoğrafı yayımlandı. Cuma gününden bu yana mayın tarama gemileri ve helikopterlerin de katıldığı devriyelerde iki yüzden fazla asker kıyıdan yaklaşık elli kilometre kadar açıkta arama çalışmalarına devam ediyor. İsveç Kraliyet Donanması'ndan Amiral Anders Grenstad konuyla ilgili bir açıklama yaptı.
Det kan vara en, en ubåt, det kan vara det kan vara eh, dykare
Askeri veya daha ufak bir denizaltı olabilir. Dalış için motorlu sualtı aracı kullanan topraklarımızda herhangi bir işi olmayan dalgıç veya dalgıçlar da olabilir.
det kan vara dykare som har på territoriet för att jag tror att några som var i främmande undervattensverksamhet.
Biz yabancı denizaltı faaliyetlerinin aslı var mı yok mu onu araştırıyoruz. Öte yandan olayın Ukrayna krizinden dolayı İskandinav ve Baltık devletleri ile Rusya arasında gerginliğin yükseldiği bir dönemde olması dikkat çekti. İsveç medyasında yer alan haberlerde söz konusu denizaltının Rusya'ya ait olduğu öne sürüldü. Ayrıca olay İsveç'in kıyılarında şüpheli Sovyet denizaltıları aradığı Soğuk Savaş zamanını hatırlattı.